Baba ne oluyor?
Kimsin sen be? Ne yapıyorsun?
Lütfen. Sadece bunu alacağım. Bunu almalıyım. Lütfen.
Ne yapıyorsun sen evladım? Dur!
Yaklaşma baba. Bıçağı falan olabilir.
Hay Allah.
Bunu almam lazım. Lütfen. Sadece bunu.
İhtiyacın olan her şeyi böyle çalarak nasıl...
E ne yapacaktım ki?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapacaktım? Evimize girmiş işte.
Bırak şu silahı. Niye elini kana buluyorsun?
Baba saçmalama ya.
Aptal herif, aptal.
Bir de oturup kahve içseydin adamla. İstersen evin tapusunu da yapsaydın. Zaten olan oldu. Yapacak bir şey yok.
Ne? Nedir o?
Bir reçete. İlaç alacakmış.
Hayvan herif. Otur ağla şimdi.
Baba ne geçiyor aklından? Ya bu buz gibi nefsi müdafaa be. Adam evimize girmiş gece vakti.
Kes sesini. İnsafsız. Aptal.
Ya ne olacaktı ki? Evimize girmiş işte. Savun...
Kes!
Babaanne.
Ha? Ha. Uyandın mı oğlum? Ha? Ah. Ah, gözümün nuru. Ah.
Başım kötü babaanne.
Yat yat. Hemen kalkma oğlum. Yat hele. Yat hele dinlen.
Babam nerede babaanne?
Baban gece çıktığıyla gitti. Gelmedi daha. Ama eli kulağındadır. Çorba yapayım ben sana.
Aslanlar hiç hasta olmaz bilir misin?
Olmazlar mı?
Olmazlar ya. Olurlarsa da hep aslan gibi dururlar. Kimse anlamaz onların hasta olduğunu. Koyma kendini. Allah'ım bunu benden def etti. Aslan oğlum benim. Neredesin Hüseyin? Neredesin?
Ne o kız? Nasıl bakıyorsun sen bana öyle?
Bundan zevk aldın değil mi?
Ulan herif gece vakti...
Yere çökmüş bir zavallıya iki kere ateş ettin sen.
Bana bak. İlk mahkemede. Bilemedin 3 ay sonra çıkarım. O zaman okurum canını ama.
Şefika teyze, istediklerini getirdim.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Teyze, Osman abi kızıyor biraz. Borç harç olmuyor böyle diyor. Yaz yaz nereye kadar filan diyor hani.
Sen de ona de ki, Şefika teyzem zaten kapkara körmüş. Bir yere kaçamazmış de. Meraklanmasın. Hadi evladım, hadi.
Ekmek de geldi. Çikolata da getirttim sana. Seversin.
Babam gelmedi mi babaanne? Babam değil miydi o?
Yok, bakkalın yanındaki çocuktu. Şu Hüseyin bir gelsin de iyice bir kızalım ona, ha? Ha, geldi işte. Ben şimdi basarım ona tokadı. Sen Onur'u nasıl bekletirsin bakayım derim. Hı? Oğlum, neredesin? Seni bekliyoruz. Ha? Ha. Kimsiniz siz?
Teyze, burası Hüseyin Erkılıç'ın evi mi?
Ne oldu? Ne oldu oğlum? Hüseyin'e ne oldu? Ne oldu?
Teyze, teyze. Kalk teyzeciğim.
Oğlum, ne oldu ona?
Teyze, hadi.
Ne oldu?
Teyze kalk teyze.
Götürün beni ona.
Teyze. Beyefendi. Verdiğiniz adres burası.
Durup durup başıma bela açmasın, hatta hapiste olmasına üzülmüyorum. Ama nasıl bu kadar kıyıcı, bu kadar zalim olabiliyor? Nasıl, nasıl? Kör bir kadın getirdiler. Anasıymış, zavallı. Elleriyle yoklamış oğlunun yüzünü. Evet, bu benim oğlum diyebilmek için.
Aman Allah'ım.
Taner. Taner. Ah.
Bakar mısın? Yok onlar evde.
Öyle mi? Nerede olduklarını acaba...
Mezarlıktalar. Oğlunu vurdular da kadıncağızın. 2 gündür perişan garibim.
Tamam, teşekkür ederim.
5 dakika beyler.
Avukatla konuştum. Hazırlanıyor.
İyi. Bir an önce çıkarın beni buradan.
Bu o kadar da kolay değil. Bir insan öldürdün sen. Üstelik yok yere.
Ne insanı be? İt oğlu it canını okuyacaktı senin. Kıçınızı kurtardım ben. Saftirikler.
Cani ruhlu ve edepsizsin. Mahkemeye hazırlan.
Şey, ben... Başınız sağ olsun. Ben...
Hadi sen gir oğlum içeri. Söyle kızım.
Ben çok üzgünüm. Ve ben oğlunuzun öldüğü evin, yani kız kardeşiyim.
Şimdi bu çocukla ben bu eve giriyoruz. Ama bir cehennem çukuruna giriyoruz, say sen onu. Hüseyin öldü.
Dünyayı tutan direğimiz devrildi. Savcı dedi ki, hırsızlık, uğursuzluk etmiştir. Haneye tecavüz etmiştir dedi. Neyleyim ki gitti Hüseyin'im. Şu oğlancık bana bakar da, bakışı kör gözümü dahi deler geçer. Sorar bana şimdi. Ben ona ne derim? Bunun cevabı var mı sende?
Lütfen.
Yok değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.